Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ayaz. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz bu RJRJ hesabına 2000 taş alacağız. Sadece kendime değil arkadaşlar, her hafta aranızdan birçok kişiye artık taş alacağım. Çünkü öyle efsane dehşet bir hile buldum ki anlatamam. Her hafta 2000 taş atıyorum gençler. Tabii benim için bayağı bir para ödedim bu site için ama olsun. Sonsuza dek olduğu için sadece kendime taş çekeceğimi abonelerime de çekeyim dedim. Ama yapmanız gereken şartlar var arkadaşlar. Bak, her hafta YouTube'dan seçeceğim gençler. Instagram'dan seçeceğim, bir de TikTok'tan seçeceğim gençler. 3 platform olmak yani bu 3 platformdan üçünden birini en azından yapmak zorundasınız. Ama üçünü de yaparsanız şansınız bayağı bir de artar gençler. Bunu da şimdiden söyleyeyim. Instagram ve TikTok adresinin linkini aşağıya bırakmaya çalışacağım. Bırakamazsam da şimdiden söyleyeyim. Instagram'dan THAyazo gençler, küçük harflerle THE bir de Ayazo. TikTok'tan da A Ayaz Ayazoglu YT. Arkadaşlar gidip oradan da takip edebilirsiniz beni. Çünkü her hafta seçeceğim. TikTok'ta da film kesitleri falan paylaşıyorum arkadaşlar. Yani demeyin bu Ayaz abim falan. Evet gençler, o benim. Takip edin. Zaten YouTube'daki profil resminden o aynı Ayaz yazıyor. Şekil yazıyor. TH Ayaz diyor. Instagram'da ise bir tane arkadaş var. Elin kapşonlu. Onun resmi var gençler. Bunu da şimdiden sizlere söyleyeyim. 21 taşımıza 1086 altın var. Bunu şimdi 2021 yapacağız arkadaşlar. Biraz da altın satın alacağım hem. Site altın da atıyor hile işi yapmak için herhalde. Haftada bir o 3 platform üzerinden birer arkadaşımızı seçeceğim ya da bir arkadaşımızı gençler. Artık site çökene kadar yapacağız anasını satayım. Bir kere siteye giriş yaptık, üyeliğimizi yaptık, ücretimizi ödedik. Ama ben sizler için yapacağım. Şimdi sözü çok uzatmadan hileyi yapacağım gençler. Şok olacaksınız siz de. 21 taş. Zaten RJRJ'yi bilenler bilir. Ve başlayalım. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? 2001 taş, 3836 altın. Size de yapmamı istiyorsanız şu 3 platform üzerinden üçünden birinden de olsa en azından takip etmeniz lazım. Üçünden de takip ederseniz isminizin çıkma olasılığı 3 kat artar arkadaşlar. YouTube, Instagram, TikTok. Alta linklerini bırakacağım sayfalarımın. Hemen gelip takip edip abone olmanız için. Eğer bırakabilirsem yani alttan bir bakın, TikTok ve Instagram linki varsa zaten şu anda da YouTube'da olduğunuz için hemen gelip buradan da abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bir de bir videonun altına bir like da bırakırsanız sevinirim. Üçüncüden takip ederseniz şansınız 3 kart artar. İkisinden takip ederseniz şansınız 2 kart artar. Birinden takip ederseniz şansınız 1 kat olur. 1x, 2x, 3x yani YouTube, TikTok, Instagram. Edebiliyorsanız üçünden de takip edin gençler. Size de 2000 taş alayım. Allah belanı vermesin komşu. Burada bir video çektirtmedin gençler. Komşu da nasıl mutfakta şey yıkıyorsa işte gençler. 2000 taşa 3836 altın. Video genel olarak böyleydi. Bu videonun altına bir like'ını bırakırsan sevinirim dostum. Like at, abone ol. Instagram ve TikTok'tan da takip edersen şansın artar. Bunu da şimdiden size söyleyeyim. Çünkü sadece YouTube üzerinden değil, Instagram ve TikTok üzerinden de size çekeceğim aranızdan bazılarına arkadaşlar. Bay bay.